Beş Yıldız Eğitim Kurumları YouTube kanalına hoş geldiniz. Çok merak edilenlerde bugün uzman klinik psikolog Cansu Yurtseven konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Bugün çok merak ettiğimiz bir konudan bahsedeceksiniz değil mi bize? Başarısız çocuk nasıl yetiştirilir?
Evet, kesinlikle ebeveynlerin özellikle üzerinde çok durduğu ve hem akademik hem sosyal hem sportif hem sanatsal alanlarda çocuklarını geliştirmeye çalıştıkları, başarılı olması için ellerinden geleni yaptıkları bir süreci çok fazla gözlemleyebiliyorum. Bugün de bunlarla ilgili soruları toparladık. Bunları yanıtlamaya çalışacağım. İstediğim sonucu getirmeyince çok öfkeleniyorum. Ne yapmalı? Sizin istediğiniz sonuç çocuk için uygun olan sonuç mu? Önce bir bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Bu yol ona uygun mu? Bu yolu gerçekleştirebilir mi? Onun kapasitesine, onun potansiyeline uygun mu? Onun ihtiyaçlarına, ona iyi gelen e, şeylere uygun mu aslında? Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Onun dışında sonuçtan rahatsız olabilirsiniz ama öncelikle çocuğun sürecini değerlendirmeniz gerekiyor. Çocuk bu süreç içinde ders çalıştı, konu tekrarı yaptı, test çözdü, dershaneye gitti, okula gitti. Elinden gelen emeği harcamasına rağmen yapamadıysa bu çocuk yine de takdir edilmeyi hak eden bir çocuk, motive edilmeyi hak eden bir çocuk. Sonucun olumsuz olmasına sebep olan başka faktörler olabilir. Onları saptamak, onları bulmak, onları ortadan kaldırmak işe yarayabilir. Ama önce süreci değerlendirmeniz çok daha önemli. Çünkü süreç içinde emek harcamış ama sonuçta istediği hedefe ulaşamamış bir çocuğu eleştirdiğinizde, yargıladığınızda, suçladığınızda ve cezalandırdığınızda sürecin de ortadan kalkmasına sebep olursunuz. Emek harcamış ve kendisi için adımlar atmış bir bireyin artık bu adımlarını ortadan kaldırmasına neden olabilirsiniz. Dolayısıyla önce bir süreci değerlendirmeyi önerebilirim. Çocuğum yorulsun, üzülsün istemiyor. Pek çok şeyi onun yerine yapıyorum. Acaba yanlış mı? Aslında burada güçsüz ve savunmasız çocuklar yetiştiriyoruz bu şekilde. Çünkü biz onları üzmedikçe ya da biz onları yormadıkça hayatın içerisinde olumsuzluklara tahammül edebilme becerileri ortadan kalkıyor. Sorun çözebilme becerileri ortadan kalkıyor. En küçük bir olumsuzlukta pes etme eğilimleri, vazgeçme eğilimleri, hayatı ve koşulları çok zor algılama eğilimleri ortaya çıkıyor ve üzerine gidemedikleri için, çözüm yolu geliştiremedikleri için ya vazgeçiyorlar, ya yol alamıyorlar, ya hiç hareket edemiyorlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Çünkü hayatlarının belli bir dönemine kadar her şeyi onlar için ebeveynleri yapmış. Günün sonunda ergenlik dönemi ya da yetişkinlik dönemi Ailenin artık yavaş yavaş çocuğun alanının biraz daha dışında kaldığı bir evredir. Dolayısıyla sizin olmadığınız yerde çocuk ne yapacağını bilemiyor. Ne karar verebileceğini bilemiyor. Nasıl ilerleyebileceğini bilemiyor. Dolayısıyla başarı adımlarını takip edemiyor. Çünkü başarı demek aslında sorun çözebilmek demek. Başarı demek ortaya bir şey koyabilmek demek. Başarı bazen kendini ifade edebilmek demek. Doğruyu yanlışı belirleyebilmek, ayırt edebilmek demek. Ama bu sorumlulukları hiç almamış bir çocuk kendi sorumluluğunu alması gereken ilk anda ne yapacağını bilemeyerek olduğu yerde sayma eğiliminde oluyor. Bu nedenle asgari düzeyde çocuğu zorlamak, bir takım sorumlulukları almasına olanak sağlamak bence çok daha önemli. Evet, belki ebeveyn olarak onun üzülmesi, onun zorlanması, onun yorulması sizi de üzüyor olabilir. Ama günün sonunda kendi hayatı için hiçbir şey yapamayan bir yetişkin olduğunu görmek hem onu hem sizi daha fazla üzecektir. Dolayısıyla bir takım sorumlulukları almasına olanak sağlamak hem çocuğunuz için hem sizin için çok daha uygun bir yoldur. Hatta bunu bazen daha küçük çocuğu olan ebeveynlere şöyle de anlatırım. Mesela çocuğun ayağı takılır ve düşer. Anne baba hemen koşar ve çocuğu kaldırmak ister. Çok basit ve ebeveyn için aslında doğru kabul ettikleri bir yoldur. Ama bu yol bile çocuğa zarar verir. Çünkü çocuk kalkabilecek şekilde düşmüştür. Ve aile onun yaşamış olduğu bu zorluğu görüp o kendi için bir şey yapmadan aile onun için bir şey yapar. Ve çocuk bundan sonra zorlandığı zamanlarda hep anne babanın desteğine ihtiyaç duyar. Kendini kaldırabilecek konumdayken bile kaldırmaz ve yerde kalır. Bunu psikolojik ihtiyaçlarımız için de düşünebiliriz aslında. Bir takım zorluklara maruz kaldığımızda hep hayatımızı kurtarsın diye, hep sorunlarımızı çözsün diye birine ihtiyaç duyarız. Bunun kökeni aslında kökeninde bağımlılık da yatar. Yani bağımlı çocuklar da yetiştiririz. Günün sonunda çocuğumuz bizden bağımsızlaşsa bile bir başkasına bağımlı hale gelebilir. Bu bir arkadaş, bu bir partner, bu bir eş olabilir ve hayatını idame ettirebilmek için mutlaka birinin desteğine ihtiyaç duyar. Bu yüzden bağımsız, özerk, kendi ayakları üzerinde durabilen başarılı çocuklar yetiştirmek istiyorsak onlara da sorumluluk vermeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer sorumuz. Ailemiz hep çok başarılı ama bizim çocuğumuz çok ilgisiz derslere karşı, konuşuyoruz ama düzelmiyor. Ne yapacağım? Şimdi aslında biraz önce de bahsettiğim gibi ailenin başarısı çocuktan beklentinin artmasına neden oluyor. Her bireyin birbirinden farklı olduğu, her bireyin önceliklerinin farklı olduğunu unutmadan aslında ilerlememiz gerekiyor. Bazen ailenin başarılı yanı da çocuk üzerinde çok ciddi baskı uyandırabiliyor. Anne baba eğer hayatın içerisinde çok hırslı, çok azimli, Hayatını başarı üzerine kurmuş, çok rekabetçi tutumlar sergiliyorsa eğer, çocuk bazen bunun altında ezilebiliyor ve onlar gibi bir performans sergileyemeyeceğine inanarak da vazgeçebiliyor. Dolayısıyla her şeyi daha uygun ve biraz önce bahsettiğim gibi asgari düzeyde ortaya koymamız gerekiyor. Bizim yapabileceklerimiz çocuğumuzun yapabilecekleri, bizim kapasitemiz çocuğumuzun kapasitesi birbirinden farklı. Mesela çocuğun kaldırabileceği bir ağırlıkla bir yetişkinin kaldırabileceği bir ağırlık da farklı. Biz kendi kaldırabileceğimiz ağırlığı çocuktan kaldırmasını beklemiyoruz. Ama kendi sorumluluklarımızı çocuğun yapmasını bekliyoruz. Nasıl ki ağırlık konusu gerçekçi değilse psikolojik ihtiyaçlar, emek, çaba, hedefler de aslında gerçekçi değil. Bir yetişkinin yapabileceğiyle çocuğun yapabileceği. Bu yüzden bazen ondan yüksek beklentilerimiz onun tarafından karşılanamayacağı için yapabileceklerini de yapmayabiliyor çocuklar. Dolayısıyla ona uygun, onun yaşına, onun kapasitesine, onun ilgi alanına uygun şekilde belirlemeye çalışırsak hedefleri çok daha uygun olacaktır. Çok küçük, fikrini sormak için büyümeli, öyle değil mi? Değil. Küçük çocukların da aslında kendilerince fikirleri vardır ve bu en temelde sorumluluk almayı gerektiren de bir süreçtir. Hatta şöyle, çalıştığım anaokulunda ebeveynlere de çok sık söylediğim bir şeydi. Kıyafetine en azından çocuk karar versin. Siz karışmayın. Bazen şöyle oluyor. Anne baba tamam diyor, bunu deneyeceğim. Ertesi gün geliyor, diyor ki sizi dinledik, giydiği kıyafete bakın. Karman çorman, rengarenk, böyle kıyafet mi olur? Şimdilik olur, sorun değil. Bu onun yaşına uygun olan. Tabii ki küçük çocuklar işte renk uyumu ya da işte tercihler noktalarında çok iyi olmayabilirler ama şimdi karar vermeye başlayan bir çocuk aslında temelde karar vermeyi öğrenir. Dolayısıyla hayatının bir kısmında sorumluluk almayı öğrenir. Bazen de şundan bahsediyorlar. Sizi dinledik, pişman olduk çünkü kış ayında çocuk gitti, askılı elbise seçti. Bahsettiğim bu da değil aslında. Kış ayında çocuğun önüne kaç tane montu varsa onu koyup bunu seçmesini isteyeceğiz. Yani tamamen dolap içerisinden seçmesini istemeyeceğiz. Tamamen mevsime uygun şekilde ilgili alanı göstererek buradan istediği kıyafeti seçebilmesini söyleyeceğiz. Ya da odasına bir şey alınacağında onun da fikrini alabiliriz. Onun dışında odasından bir şey alacağımızda yine sorarak, izin alarak, hatta kapısını çalarak girmemiz gerekir. Bunlar ne demek? Bir başkasına saygı duymak, sınırlarını bilmek ve sınırlarını koruyabilmek anlamında da çocuğa katkı sağlayacak. Dolayısıyla hem kendi sınırlarını koruyabilirken hem de bir diğerinin sınırlarına saygı duyacak, karar verebilecek, sorumluluk alabilecek. Dolayısıyla küçük çocukların da kendilerince verebileceği kararlar, alabileceği sorumluluklar vardır. Bu yüzden fikrini sormak önemli. Geçelim son sorumuza. Sürekli telefonu bırak kitap oku diye uyarıyorum, dinlemiyor. Ne yapmalıyım? Öncelikle telefonu bırakıp kitap okumalısınız. Biraz önce buna da değindik aslında.
Özellikle ebeveynler bir takım sorumlulukları önce kendileri alması gerekir ve burada şunu değerlendirmeliyiz. Özellikle seanslarda çok sık denk geldiğim bir şey. Bir aile çocuğun bir davranışından oldukça yakınıyor ve sonra bu davranışı kendilerinden sergileyen biri olup olmadığını sorduğumda bir sessizlik hakim oluyor. Dolayısıyla çocukta ortaya çıkan uyumsuz bir davranış varsa bu davranışı ben de sergiliyor muyum ya da bu davranışı evde sergileyen biri var mı diye sormalı. Çocuk bir problem ortaya koyuyor ve çözemiyorsa bizlerde böyle bir problem ve çözümsüz bir süreç var mı diye sormamız gerekiyor. Çünkü anne baba kendini değiştirdiğinde, anne baba kendi sorunlarını çözebildiğinde çocuk zaten önce sorunu tanımlıyor, sonra sorunun çözüm yollarını gözlemliyor ve kendi de ortaya bir yol geliştirebiliyor. Özellikle mesela bazı zararlarından bahsedilen durumlar vardır. Mesela ben de çocukken bunları deneyimledim. Babam bana bir şeyin zararından bahsediyor. beş dakika sonra o zararlı olan şeyi kendisi yapıyor. Ve ben küçük bir çocukken şunu düşünüyordum. Bu şey bu kadar zararlıysa ve bana bunun zararlarını öğreten kişi babamsa neden bu zararlı şeyi yapıyor? Dolayısıyla bana verdiği bilgiler gerçekçiliğini yitiriyordu. Bu yüzden ebeveynlere bunu öneriyorum aslında. Ondan beklediğim davranışı ben sergiliyor muyum? Ondan ortadan kaldırmasını istediğim bu davranışı ben kaldırabiliyor muyum? Dolayısıyla çocuğa müdahale etmek yerine önce kendi tutum ve davranışlarınıza müdahale edebilirseniz çocukta zaten otomatikman değişimler meydana gelecektir. Bu da son sorumuzdu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sevgili Cansu Hocam, verdiğiniz faydalı bilgiler için biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.